Merhaba değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet, 24-30 Nisan aralığındaki haftalık yorumumu yapacağım. Yükselen Güneşi ve Ay Burcu Akrep olan tüm akrep burçları bana enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız, hep birlikte bakalım. Evet sevgili akrepler. Haftaya sanki bir kutlamayla başlıyorsunuz. Mutlu olduğunuz bir olayla ya da kendinizi mutlu ediyorsunuz ya da çok mutlu olduğunuz bir haber almışsınız da artık eğlenme zamanı diyorsunuz. Artık kendimi ya da mutlu etme zamanı diyorsunuz. Bu yüzden ikilemde kalıyorsunuz. Hani kendimi mutlu edebilmek için de ne yapabilirim diye. Ama çok mutlusunuz. Yani mutlu olacağınız belli, bu hafta mutlu başlıyorsunuz. Yalnız bir konuda yine de ikilemde kalıyorsunuz. Bir konuda şartları koşuyorsunuz kendi kendinize ya da etrafınızdaki insanlara. Size sevgisini net vermeyen, sizin karşınızda net olmayan her kimse, bu ailede olabilir, arkadaşlar, çevre, kardeşler, ikili ilişkiler olsun, iş konusunda olsun, ortaklaşa konular olsun, her ne konusu da olursa olsun hayatınızdaki insanlara artık gardınızı alıyorsunuz. Bana yeterince benim istediğim gibi, bana benim istediğim gibi davranmayan insanları hayatımda ya istemiyorum ya da bana benim istediğim gibi davranın diyorsunuz. Bana ikili davranmayın. Bana böyle net olarak gelin, bana tam olarak gelin, bana benim istediğim gibi gelin diyorsunuz. Sevgili izleyicilerim, artık net olsun, her şey net olsun. Bana böyle yamuk yapmayın. Sevgisiz, ilgisiz veya hak etmediğim değeri göstermeyi yani cüret etmeyin diyorsunuz resmen. Gardınızı almışsınız. Benim istediğim gibi olacak. Benim hayatım ve benim istediğim insanlar benim istediğim gibi bana davranacak. Benim kurallarım gibi, benim kurallarım, benim sözüm geçecek. Yeter artık diyorsunuz bazı konularda. Ve Bu ikili ilişkiler olsun, yani etrafınızdaki ilişkileri düzene koyuyorsunuz. Kendi dünyanızı oluşturuyorsunuz. Kendi dünyanızı kendi istediğiniz bir şekilde biçimlendiriyorsunuz. Hani iş konusu da olsun, kendi istediğiniz gibi bir iş olarak ayarlıyorsunuz. Eğer ki eğitim olaraksa da kendi istediğiniz şekilde uyarlıyorsunuz. Yani kendinizi onlara değil de etrafınızdaki şeyleri kendinize uyarlamaya çalışıyorsunuz. Uyarlamalarını istiyorsunuz ve bu konuda düşüneceksiniz. Hani size haksızlık yapılan, adaletli davranılmayan, bazı konularda sevgi kırıntıları veren, her ne konusuysa da onu iyileştiriyorsunuz. Artık düşünüp kendiniz değerinizi öğrenip şifalandırıyorsunuz kendinizi. Kendinizi iyileştiriyorsunuz. Artık kendi değerinizin farkındasınız. Ben yeni kuracağım dünyamda artık bana adaletsiz davranmasını, etrafımdaki insanların böyle beni huzursuz etmesini istemiyorum diyorsunuz ve kendinize yeni bir dünya, yeni bir hayat, yeni bir güzel bir dünya, kendinize bir güzellikler oluşturuyorsunuz. Çok düşünüyorsunuz bu konuda ve artık kendinize güzel bir hayata başlıyorsunuz. Bazı konularda gerçi kendimi düşünemiyorum. Acaba yapabilir miyim? Şu aldığım kararı yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Kendi değerimin veya bana iyi davranmayan, sevgi yoksunluğu gösteren, benim değerli gibi hissettirmeyen insanların işin içinden çıkabilir miyim? Kendimi yeniden değere kavuşabilir miyim diye düşünüyorsanız eğer ki işin içinden çıkacaksınız. Size yalan söyleyenleri, sizi aldatanları, sizi kandıranları, sizi manipüle edenleri, hayatınızdaki herkesi artık çıkarıyorsunuz. Benim elim kolum bağlı demiyorsunuz. Eyleme geçiyorsunuz ve herkesi hayatınızdan çıkarıp dengeye alıyorsunuz. Bazı kişilerle düzene koyuyorsunuz hayatınızı, bazı kişileri de çıkartıyorsunuz. Yani artık hayatınızı dengeye alıyorsunuz. Sizi sevenleri ve sevmeyenleri diye ikiye ayırıyorsunuz. Sevenler yanınızda kalıyor, sevmeyenleri atıyorsunuz. Artık hayatımda yalanla dolanla işim yok diyorsunuz sevgili akrepler. Bu konuda da netsiniz. Net kararınız net bir şekilde. Bana faydası olan insanlar yanımda, faydası olmayan insanlar da artık nereye giderse gitsin diyorsunuz. Çöp kutusuna atıyorsunuz. Zihninizde de belki de hayatınızda da atışlar yapıyorsunuz, çıkarışlar yapıyorsunuz. Ama bunu düşünürken çok düşünüyorsunuz, öyle eyleme geçiyorsunuz.
Su uşağı çıkmış. Hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artık psikik kabiliyetler, artan psikik kabiliyetler. Zaten sezgileri çok kuvvetlidir akreplerin. Hayatınıza yeni birinin girdiğini söylüyor. Belki de yeni birini alırken benim kurallarım, benim koşullarım, benim istediğim gibi hayatımda kalacaksın. Benim seninle birlikte bir yaşantım, bir dünyam kuracaksam diye girdiğiniz kişilere nasıl şart ve kurallar koyuyordunuz? Belki de hayatınıza ikili ilişki olarak, yani iş ortaklığı da bir ilişkidir biliyorsunuz. İkili ortaklık yaptığınız bir işiniz varsa bundan sonra bana böyle davranmayacaksın. Ben seninle iş kurabilirim, ortaklık kurabilirim ama geçmişte yaşadığım yaşantıları yaşamayacağım diye kurallarınız var sevgili izleyicilerim. Artık zaten sezgileriniz de çok kuvvetli. Çok da düşüneceksiniz. Bu ikili yeni bir iş girdiğiniz, yeni bir iş aldığınız, ortaklaşa yapacağınız bir işi bir üst mertebeye erdireceksiniz. Artık eskisi gibi olmayacak, güzel, kaliteli bir ortak işine başlayacak gibi gözüküyorsunuz bazı akreplerin. Hava beşlisi çıkmış. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrendiğinden ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Sanki hani size gelen ortaklık bir teklif olursa kimin ne amaçla geldiğine bakın diyor. Sizi nasıl bir şekilde karşılıyorlar? Herkesin amacını öğren, bir dur düşün diyor. Sakin bir kararla düşün. Hangi amaçla gelmişler iyi öğren diyor. Hava ası çıkmış, parlak yeni fikirler ve ilham. Bir durumdaki gerçeği görme zorlu bir başlangıç. Evet, belki güzel bir fikirlerle birileri size gelecek. Bu ortaklık iş gibi de olabilir. Belki kendi özgür iradenizle yapacağınız, kendi fikrinizle yapacağınız bir iş olabilir. Size ilham veren bir iş olabilir. Bu durumdaki gerçeği de gör diyor. Bir ilham var size, bir ilham gelecek. Bu ilhamı görün diyor. Güzel bir fikir gelecek. Bu fikri değerlendirin. İş konusunda size bir fikir gelecek bu hafta. Görebilmek çok önemlidir sevgili izleyicilerim. Belki her zaman için haftalarca, her hafta bir fırsat vardır da biz yakalayamıyoruzdur. Böyle bir fırsat yakalarsa kaçırmayın, değerlendirin ama gerçeği görerek değerlendirin. Kendinizi manipüle etmeyin. Zorlu bir başlangıç yapacaksınız diyor. Çok düşünün. Zorlu, neye başlayacaksanız çok düşünün sevgili izleyicilerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili akrepler. Umarım yorumumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Ve kimin hikayesini, kimin enerjileriyle açtıysam yoruma benim hikayem diye yazarsanız çok çok mutlu edersiniz beni. Evet, öpüyorum o güzel kalbinizden. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili akrepler.